Çay makinesinin yani canı çıkmıştı artık. <laughs> Beni değiştir diye yalvarıyordu. Öncelikle niye böyle bir şey tercih ettin diyeceksiniz. O kadar çok çeşit var ki, o kadar çok fiyat var ki. Aynen bu dediğim şey başıma gelmişti. Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte şu arkada görmüş olduğunuz Goldmaster'ın IN-6301 Tea Master adlı çay makinesine daha yakından bakacağız. Evet, şimdi kutu bana geldi. Kutuyu açtım ve hemen deneyimlemeye başladım ama kutunun içinden neler çıktı merak ediyorsanız onları da karşınızda paylaşmak istiyorum. Önce içerisinden bir cam demliğimiz çıkıyor. Sonra cam demliğimizin kapağı var. Süzgecimiz çıkıyor. 1.7 litrelik ısıtıcımız çıkıyor. Daha sonra çay makinemizi koyacağımız o hazne çıkıyor içerisinden. Bu şekilde fişe takıp gayet kolay bir şekilde kullanmaya başlayabiliyoruz. Daha sonrasında kullanım kılavuzu ve garanti belgemiz de kutunun içerisinden çıkan diğer parçalar. Goldmaster'ın bu çay makinesini niye tercih ettim ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bu aralar gerçekten böyle uygun fiyatlı ama kaliteli olan ürünlere sarmış vaziyetteyim. Yani gerçekten hem uygun fiyatlı olup hem de başarılı ürünleri incelemeyi çok seviyorum. Sizlerle paylaşmayı da çok istiyorum bu tarz ürünleri. Bence bu çay makinesi de tam olarak bu bahsettiğim şeyin bir karşılığı diyebiliriz. Bunu biraz erken söyledim <laughs> farkındayım ama video izleyince aslında ne demek istediğimi anlayacaksınız. Öncelikle niye bir çay makinesi edindim ondan bahsedeyim. Ben halihazırda bir çay makinesi kullanıyordum ama artık 3 yıl olmuştu ve çay makinesinin yani canı çıkmıştı <laughs> artık. Beni değiştir diye yalvarıyordu. Gerçekten o çay makinesinden de çok memnunum. Zaten mutfağımda kullandığım teknolojiler diye bir video paylaşmıştım. Orada da yer alıyor o çay makinesi ve 3 yıldır yanımızdaydı. Artık inanılmaz bir derecede aşınmıştı ve değiştirmenin vakti gelmişti. Şimdi dilerseniz bu çay makinemizin özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Öncelikle aşağısında görmüş olduğunuz kettle kısmı, yani su ısıtıcı kısmı 1.7 litre bir hazneye sahip. Üst kısmında, yani demlik kısmında 1 litre gibi bir hazneye sahip ve üst kısmın demliğin cam olduğunu görüyorsunuz. Şöyle açıkçası bundan önceki kullandığımda demlik kısmı cam değildi ve bilerek ben öyle tercih etmiştim. Çünkü cam demliklerden korkuyorum. Yani böyle çatlayıp böyle kırılacakmış gibi bir his yaşıyorum. Çok çok uzun yıllar öncesinde bir böyle cam demlik kullanmıştım ve aynen bu dediğim şey başıma gelmişti. Resmen o cam kısmı çatlamıştı ve ondan sonra bir daha almam herhalde demiştim. Ama şu anda gördüğünüz gibi bir cam demlik bizi karşılıyor. Öncelikle niye böyle bir şey tercih ettim diyeceksiniz. Aslında ben internetten bir şey alırken hep böyle yorumları okurum ve yıldız sayısına çok önem veririm. Hani 5 üzerinden kaç almış diye. Çok beğenilen bir üründü. Hem uygun fiyatlı hem de cam görsel olarak aslında çok hoşuma gidiyor. Hani cam kullanmak istiyordum hep ama dediğim gibi korkularım vardı. Yalnız güzel bir camı var. Gerçekten böyle ince bir cam değil demlik kısmı. Gayet ideal bir kalınlıkta. Hem görsel açıdan çok şık duruyor. O çayın görüntüsü hoşuma gidiyor böyle bakıldığı zaman karşıdan. İyi ki tercih etmişim diyorum çünkü öyle kolay kolay kırılacak bir cam değil. Sizin de korkunuz olmasın. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Evet, ne demiştik? Üst kısımda, yani demlik kısmında 1 litrelik bir demlik bizi karşılıyor. Biz geniş bir aileyiz ama şöyle <laughs> çocuklarımız çok küçük olduğu için çay içmiyorlar. Çay içen de evde 3 kişi varız.
Çok da hani böyle çay tüketimimiz çok fazla değil açıkçası. Yani şöyle, evet sabah kahvaltıda muhakkak demlenir ve akşam muhakkak demlenir ama içtiğimiz bardak sayısı o kadar fazla değil. O yüzden bize yetebiliyor ama siz eğer böyle çok kalabalık, çok geniş bir aileyseniz 1 litrelik demlik kısmı size yetmeyebilir. Bundan bahsedebilirim ama bizim için çok ideal. Yani siz de bizim gibi bir çay tüketiminiz varsa iyi olabilir. Bu arada ürünün böyle genel hatlarına baktığımız zaman güzel bir malzeme kalitesi bizi karşılıyor. Uygun fiyatlı ama kesinlikle kötü bir malzeme kalitesi değil. Bundan bahsetmiş olayım. Gayet güzel bir malzeme kalitesi var. Evet, plastik bir gövdeye sahip, üst kısmında da cam vardı dediğimiz gibi. Ama o siyah ve gri detayları çok güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Mutfağınızda da çok şık duracaktır. Ben severek kullanıyorum. 2200 watt güce sahip ve bu gücü şöyle açıklayabilirim size. Çok ama çok kısa bir sürede suyu kaynatıyor. Sıcak bir su elde etmenizi sağlıyor. Çok hızlı bir şekilde çayınızı demleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda sadece çay demleme değil, dediğim gibi sadece su ısıtma için de kullanabiliyorsunuz. Demliğin üstüne taktığınız o kapağı sadece su ısıtıcının, yani o ana parçanın üzerine takıp da kullanabilirsiniz ve sadece sıcak su içinde bu ürünü kullanabilirsiniz aynı şekilde. O yüzden dediğim gibi çok çok hızlı bir şekilde çayınız hazır oluyor ya da sıcak suyunuz hazır olmuş oluyor. Bu arada hemen makinenin üzerinde görmüş olduğunuz gibi kaynatma modu ve sıcak tutma modu var. Kaynamaya geldiği zaman otomatik olarak kendisini kapatıyor. Kapatıyor dediğim şöyle, yani kaynıyor, sonra kendisini tekrar sıcak moda alıp orada devam ettiriyor işlemini. Tamamen kapatmak isterseniz de altta böyle bir bölme var. Onu böyle yukarı doğru ittirmeniz gerekiyor eğer tamamen kapatmak isterseniz. Ama hani klasik çoğu çay makinesinde olan özellik gibi kaynatıyor ve otomatikman kendini tekrar sıcak tutma moduna alıyor. Bu dediğimiz gibi zaten çoğu çay makinesinde olan bir özellik. Olumsuz olarak bahsedeceğim bir özelliğinden bahsedeceğim şimdi. Su kireç filtresi yok bu üründe. Şöyle makinenizin içinde kireçlenme böyle ya da suyun üstüne böyle bir toz gibi şeyler görebilirsiniz. Bu da aslında bu filtrenin olmayışından dolayı oluyor. Araştırmalarıma göre bu kireç herhangi bir şekilde sizin sağlığınıza zarar vermiyor ama suyun içinde böyle olduğu için belki tadını değiştirebiliyormuş. Bir de makinenizin performansını biraz düşürebiliyormuş benim araştırdığım kadarıyla. Tabii ki o böyle o kireçlenmeleri suyun üzerinde görmek çok hoş bir görüntü oluşturmuyor. Bahsedeceğim kötü özelliği bu olabilir ama içtiğim çayın tadında bir değişiklik ben hissetmedim henüz. Belki makine yeni ondan olabilir ama o kireçlenmeleri ne yazık ki gördüm. Keşke o filtre olsaydı ama o filtreye sahip makine henüz deneyimlemedim açıkçası arkadaşlar. Hani bir bilginiz varsa denemek de isterim açıkçası. Hani böyle kireç tutmayacak bir makineyi ben de merak ediyorum. Bu arada üründe 2 yıl garantiyle beraber geliyor. Şimdi arkadaşlar asıl gelelim konuya. Ne demiştik videonun başında? Uygun fiyatlı hem de gayet başarılı. Sadece size bir tane olumsuz özelliğinden bahsettim. Ama onun dışında gayet Güzel bir ürün ve ben de zaten arkada görmüş olduğunuz gibi kullanmaya devam ediyorum. Çok hızlı bir teslimat olduğu için hepsi burada da o yüzden çok seviyorum orayı. Bu ürünü de oradan satın aldık ve şu anda çok da güzel bir indirim var. 310 TL gibi bir fiyattan 229.90'a düştü şu anda bu ürün. Bence gayet başarılı, tam bir fiyat performans ürünü. Gerçekten bir çay makinesinden ne bekliyoruz? Önemli olan da aslında bu. O kadar çok çeşit var ki, o kadar çok fiyat var ki hani o yüzden ben biraz daha böyle hem işimize yarayacak hem de fiyatı da uygun olan bir şey incelemek istedim. Ve dediğim gibi zaten böyle ürünleri incelemeyi de çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Goldmaster'ın IN-6301 Tea Master adlı çay makinesini karşınızda inceledim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse bu video lütfen beğenmeyi unutmayın ve tüm yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.